Evet arkadaşlar, merhaba. Deniz çok heyecanlı bir oyun oynuyor bilgisayardan. Değil mi Deniz? Ne oynuyorsun Tonton'um?
Pony.
Pony. Pony atının Pony Ride Beat oynuyor.
Kazanıyorum.
Altınları toplamaya çalışıyor. Çok heyecanlı. Deniz çok seviniyor bu oyunu kazandığı zaman. Biz de bunu videoya çekelim dedik, değil mi Deniz?
Kazanıyorum.
Kazanıyor benim ki.
Kazandım. Yeah! Puan aldım. Çok altın topladım.
Gerçekten mi?
Evet.
Aferin sana.
Anne bakar mısın? Bak.
Wow, bütün altınları hep sen toplamışsın Deniz.
Evet.
Ve daha da artmaya devam ediyor şu anda.
Evet. Daha bir daha oynayacağım.
Hadi bakalım. Nasıl, eğleniyor musun?
Evet. Dondu yalnız.
Dondu. Gelir birazdan.
Geldi.
Geldi. Evet, şöyle çekeyim.
Tamam şimdi koş.
Arkadaşların da görsün seni oynarken.
Hı?
Hı?
Allah.
Aa.
Aldım. Ama bir daha daha var.
Mama mama.
İki tane oynuyorum, ölüyorum.
<laughs> Zıpladın mı?
Zıpladım şimdi ama. Zıpladım.
Zıpla bakalım. Hop. Aa, evet.
Atladım. Hı? Elma aldım, yedim. Zıpla.
Evet. Koş koş koş. Aferin sana. Evet.
Yuhuu! Kazandım. Puan aldım.
Aferin sana.
Çok puan. Anne inanmıyorum, çok puan aldım bak.
Evet, çok güzel. Aferin benim kızıma. Hadi arkadaşlarına bay bay yap. Oyunun oynamaya devam et.
Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Bay bay.
Now you been served. Call it Captain Hook. Ay, I go shopping, want it, then I cop it. Ay, yeah.